And don't forget, I'm also just a girl standing in front of a boy, asking him to love her.
Bu sahneyi unutabilen kaç kişi var ki aramızda? Merhabalar, ben Özge Özdemir. Şu anda Londra'nın Notting Hill ilçesindeyim ve size Notting Hill filminin geçtiği yerleri göstereceğim. Notting Hill bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çekilmiş bir film ve benim de en sevdiğim romantik komedilerin başında geliyor. Hugh Grant ve Julia Roberts'ın başrollerinde oynadığı bir filmdi ve Notting Hill'i bütün dünyaya tanıttı. Bakalım film nerelerde geçti? Önce sizi filmde Hugh Grant'ın karakteri olan William Thacker'ın yaşadığı eve götürüyorum.
So this is the original blue front door from the film Notting Hill. The last time I came through this, there were rather a lot of press people outside.
Şimdi de William'ın sahibi olduğu kitap evine gidiyoruz. Peki William karakterinin yürürken mevsimlerin ardı ardına değiştiği sahneyi hatırlıyor musunuz? İşte orası da Portobello Caddesi. Üzerindeki Portobello Road Market'ta Londra'nın en meşhur pazarlarından birine ev sahipliği yapıyor. Notting Hill sokakları filmde de gördüğünüz gibi birbirinden güzel restoranlara ve kafelere ev sahipliği yapan bir mahalle. Notting Hill'in en meşhur sembollerinden biri de rengarenk evleri. Aynı zamanda Londra'nın en lüks ve en pahalı evlerini de burada bulmak mümkün. Hugh Grant ve Julia Roberts'ı bu evlerden birinde Hugh Grant'ın kız kardeşinin doğum günü kutlamasında görürüz filmde. Ardından lüks evlerin kamuya kapalı özel parklarından birine gizlice girerler ve hatta Julia Roberts Hugh Grant'ı öper o parkta. Bu bölgede satılan evlerin ortalama fiyatı iki milyon pound'a kadar çıkıyor. Ağustos ayında kutlanan Notting Hill Karnavalı'nda ise şehrin Latin Amerika, Afrika, Karayip kökenli sahiplerinin rengarenk kutlamalarına sahne oluyor bu sokaklar. Notting Hill eskiden yoksul bir mahalleyken yirmi birinci yüzyılın başındaki kentsel dönüşümle bohem ve sanatın merkezi haline gelen bir yer oldu. Ancak mahallede yaşayanlar kültürel ve etnik köken açısından çeşitliliğini korumaya devam ediyor. Filmin senaristi Richard Curtis, senaryo yazdığı süreçte çok vakit geçirmiş Notting Hill'da.
Şimdi bu video ile siz de bir sonraki Londra seyahatinizde Notting Hill sokaklarını turlayabilir, kim bilir kaç defa izlediğiniz bu filmin geçtiği sokakları gezebilirsiniz. Belki siz de bir Hollywood oyuncusunun tişörtüne portakal suyu dökmek suretiyle aşkı yakalarsınız. Kim bilir?
Oh, shit! Bugger! I'm so sorry.
God!